Tamam da yani Hitler aldı değil mi? Hitler aldı. Nereye Polis? Pamukkale, Hierapolis, ondan sonra Laodikya. Orası çok güzel bir bulunabilir. Yapılabilir. He.
Bak ters ters bakıyor ya.
Eren bir yakalarsa seni var ya.
Ya. Peygamber Efendimiz diyor. Geldi. Şey ya, insan
Şuradan da gösterebilirsin.
Abi elin yanında. Kökenli, Karadeniz kökenli.
Ondan sonra adam Kapattı şey yaptı. Patatesler haber
Şey bizim haberleri bağlı. Ha, öbürkü geldi.
Gel gel gel.
Gel gel. Evlatların hayırlı olsun. Raşit'e dur ben de çekileyim dur.
Öpecek şimdi uğraştı abi.
Buzul anlatacaklar.
Çok alacak bunlar abi.
Ya. Nereli biliyor musun? Ahmet Davutoğlu'nun köyünden. Ya şey. Yıllardan beri bu işi yapmaktayız. Deve sütünün faydalarını saymakla bitiremeyiz. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanındaki hasta kardeşlerimize bunları gönderiyoruz. Şifa bulanlar var. Özellikle KOAH hastaları, kemoterapi görüp de vücudun bağışıklık sistemini zayıflayan hastalarımız, otizmli çocuklarda, tip 1, tip 2 diyabet hastalarında ve birçok rahatsızlığa iyi geldiğine dair bizlerden bunu talep ediyorlar. Herkesi bu deve sütüyle şifa bulmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. İsteyenler de biz bunları tedarik ediyoruz. Her türlü bu sütle ilgili çalışmalarımız da Türkiye genelinde devam ediyor. Ülkemizdeki özel ve devletimize bağlı olan tüm üniversitelerimizle irtibata geçtik. Bu sütle kendilerini tedarik edeceğiz. Tüm hocalarımızla tek tek görüşüyorum. Bununla şifa bulan hastalarımız nasıl şifa bulabiliyorsa bunun da teknik analizlerini yaparak ve bunlarla ilgili gerekli ilaç ve tedavi yöntemlerinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve amacımız burada halkımıza, vatandaşımıza hizmet etmek ve en iyi şekilde bu deve sütü sayesinde şifa bulmalarını sağlamaktır.
<laughs> Hadi bakalım. Epey.